Geçek.
Tamam.
Doydum.
Neye geçeyim hocam?
Şeye geçelim kanka. Bir erkek vs 4 kadın. Kıyafete göre buluşma.
Aha işte bizim
Aa
Kıyafetlere göre kör
video.
geldi bizimki.
buluşmanın yeni bölümüne
Aa bu çocuk şey lan.
He.
hepiniz
Abi influencer Yunus.
Influencer lan bu çocuk. TikToker.
hoş geldiniz.
Güzel güzel içerikler yapıyor.
Güzel videolar var. Güzel içerikleri var valla. Güldürüyor.
Yanımda görmüş olduğunuz üzere bir erkek, perdenin arkasında dört kadın ve birbirleriyle kıyafetlerine göre date'e çıkıyorlar.
He, yakışıklısın diye gülüyoruz diye.
Bugün de yanımda zaten birçoğunuzun yakından tanıdığı yeni jenerasyonun en yakışıklı adamlarından, yeni jenerasyonun en popüler adamlarından Yunus var.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Yunus'cum hoş geldin kardeşim benim.
Hoş buldum abi.
Peki ben mi daha yakışıklı mı bu çocuk mu?
Bir benzerlik var değil mi aramızda Yunus'la bizim?
Bu çocuk. Yakışıklı lan bu çocuk.
Ben mi daha karizmayım bu çocuk mu?
Bir bakış at bakayım. Çocuk da ekrana bakıyor ya, o yüzden. <laughs> Ya salak. Siktir git. Bu çocuk daha yakışıklı.
Evet.
Şey daha karizmatik.
Hadi arkanda kırmızı ışık yandı.
Gözlere bak.
Arkanda kırmızı ışık yandı bu arada.
Kanka o gözler çizdi karizma.
Oğlum o sen bir şey neden time out attınız?
Sanki benim küçük kardeşim gibi hissediyorum.
Bir şey sorduğum için onu sen spam yaptınız. Ona gerek yok.
Adam o kadar karizmatik bulmuş ki sen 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 demiş.
He oğlum adam karizmatik bul. Hayırdır? Erinle Yansi. Karizmalığımı mı kıskandınız?
Hayır bu arada haklılar. Spam yaptığı için normalde şey olmuş ama oraya tanım.
Ama bazı şeylerde soru sorduğumuz için o spam olabilir.
Hayır abi modlar haklı.
Alakası yok. Benim Yansi ile Erin karizma, onlardan daha karizma, onlardan daha yakışıklı olduğum için beni kıskandılar. Bu kadar basit.
Birader sen de harbi 31 şakalarını hak ediyorsun şimdi konuşmayayım konuşmayayım dedim de.
Aynen.
<laughs>
Gibi.
Yani.
Sadece benden 20 santim daha uzun.
Hadi bakalım ileri.
Ona yetişmek için biraz
İleri al ileri.
İşte sosyal medyayı
devam ettirmeyi takip edebilirsiniz. Kaçtı tabii benden. Boş yapmak.
boyum 1.90.
1.90. Evet kızlar
Aynen.
Oo 1.90.
boylarınız kaç? 1 numara.
1.65.
2 numara.
1.65.
1.73.
1.73. 3 numara.
Oo!
1.73 bir Rus var o.
1.67.
4 numara.
Alkaç.
1.65.
Al kaç.
Bence gayet okey. 60 ile 70 arası zaten tam benlik.
Süper. Harika. Aynen öyle.
Tam benlik.
Benim için 1.70 kadınlar uzun kaçıyor ama senin için tam ideal olacaktır diye düşünüyorum.
Reis ileri al biraz.
Aynen öyle.
Peki o zaman şöyle bir
Dur biraz ben de sesi açayım.
Dur reis.
ayakkabılara bak bakalım.
Yani bir numara seviyorum.
Klasik.
Hariç herkes klasik ayakkabı giymiş.
Ayakkabılara bakacaktık.
Evet.
Bir numara bir tık daha sportife kaçmış galiba.
Harbi iki abla.
Peki sen nasıl tercih edersin? Sportif mi, klasik mi?
Ben daha klasik seviyorum.
Nefes alsa yeter.
Aynen.
Klasik seviyorsun. Ama sen
Daha çok
Ya salak.
spor giyiniyorsun.
gibi gibi.
Ben de sportif bu arada.
Gibi üst spor, alt klasik, ayakkabı
Hafif şey de olabilir.
Ayakkabı giyse yeter.
spor. Güzel bir kombin ortaya çıkmış.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Daha başlamadan evet arkadaşlar Yunus'un kombinlerinin üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Harbi iyiymiş.
Aşağıda yorum kısmında belirtmeyi unutmayın.
Güzel kombine.
İlk önce. 2 numara.
Nilüfer.
Efendim?
Başlayabilirsin.
Nilüfer.
Merhabalar.
İsimlere bakalım.
1 numara.
Birincisi neymiş?
Senin ismin nedir acaba?
Belinay.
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 Böyle isimleri sorayım ilk önce. 2 numara.
Kolunay anladın mı?
Nilüfer.
Berko.
Efendim?
Tolunay.
Nilüfer.
Ay.
Tolunay Ören.
<laughs> Aynen.
Nilüfer.
Evet.
Sen nerelisin?
İranlıyım.
İranlısın.
Ha, İranlıymış.
3 numara senin ismini sorayım.
Adım Rana.
Rana. 4 numara sana geçeyim.
Ha.
Adım Narin.
Narin. Ben de Yunus.
Benim Narin.
Memnun oldum tekrar.
Pardon.
Narin narin.
Ben teşekkür ederim. Hatırlıyor musun isimleri şimdi?
<laughs>
Nara.
Narin.
<laughs> Bir dakika. En baştan. Bir numaranın adı neydi?
E ile başlıyor.
Hayır. Ben hatırlıyorum.
Nedir?
Belinay.
Belinay.
Değil mi? Doğru. 2 numaranın adını hatırlıyor musun?
Nur mu?
Hayır değil.
Ay abi sen de.
Nilüfer.
Oha.
3 numaranın adını hatırlıyor musun?
Oha.
Belinay mı? Yok, o değil.
Kanka ben de unuttum bu arada. Çocuğa laf ediyorum da ben de
Bende de gitti bu arada.
Yok.
unuttum.
İsim hafızam kötüdür. Tanıdıkça isminizi hatırlarım.
Üçü direkt elesin bence.
Tamam. Okey. Arkadaşlarımızı tanımaya
Niye?
Kanka ben de
başlayabilirsin o zaman. Ne soracak? Şöyle yapalım, ben sana yardımcı olayım.
O renk ne Sami?
Arkadaşlarımız genel olarak bir kendilerinden bahsetsinler sırayla.
Ya ben nereden bileyim Allah Allah.
Ne
Eylül ya Allah'ım ya.
Ben görünüşe bakmıyorum abi.
yaptıklarını, kaç yaşında olduklarını, neyle uğraştıklarını senin de kafanda daha net bir otursun.
Tamam.
Tamam mı? Evet, bir numara.
Öyle yapalım.
Hadi.
Bize kendinden bahseder misin? Biraz yüksek sesle buraya da geçsin.
Heh.
19 yaşındayım, Sivaslıyım.
Ana bu benden yaşıt.
Gastronomi bölümüyle uğraşıyorum.
Evet.
Ay.
2 numara.
<laughs> Anladım.
Bir dakika, gastronomide mi okuyorsun?
Uzaya çıkar.
Evet.
Anladın mı gastro?
Hangi üniversite?
Evet, Kent Üniversitesi.
Kent Üniversitesi.
Evet, kent mi yoksa kent üniversitesi?
Tamam, süper, harika. 2 numara.
Cevap mı verdi Event Kent?
Ben 27
Oo.
Oha.
yaşındayım.
Oha. Bu arada Yusuf.
Grafik tasarım okudum.
Tam benlik.
Bu arada Yusuf
Evet.
Şimdi freelancer çalışıyorum ve
bildiğim kadarıyla 21 yaşında mı ne? 22.
Çocuk mu?
Ha çocuk bildiğim kadarıyla 21-22 yaşında.
Çok fark, çok fark.
27 ne abla?
Çok fark. Bir de grafik tasarım okuyormuş. Belki beni çekmiş olabilir ama yok abi çok fark.
modellik yapıyorum.
Modelmiş bir de.
Harika, süper.
Bir de model.
Burada o zaman sana bir soru geliyor Yunus.
Yani 27 bir tık büyük ama
O zaman genç gözükebilir bilmiyorum.
Evet.
modellik yapıyorum dedi, beni orada bir cezbetti.
Aldı mı seni? <laughs> Süper, seni orada aldı.
<laughs> Orada beni cezbetti.
Yani sorun yok senin için 27 yaşında olması.
Yani bir tık büyük gerçekten benim için 27.
Tamam.
Bir tık büyük.
Problem mi bu senin için peki?
Problem mi ben?
Bak bak.
Hayır değil.
Değil. <laughs> Evet.
Hayır değil.
Değil. Güzel, harika.
Model oğlum.
Kaç senedir Türkiye'desin 2 numara?
Ben 1,5 sene buradayım.
Şerefsizim benden iyi Türkçe konuşuyor.
1,5 senedir buradasın.
Evet.
Bayağı Türkçe konuşuyorsun sen.
Evet, çalışıyorum.
Evet çalışıyorum.
Öğrenmişsin sen çatır çutur konuşuyorsun canım.
Evet, evet öğreniyorum.
Maşallah. Beğendin mi Türkiye'yi?
Siz Türkler.
Evet, çok beğendim, çok seviyorum.
İstanbul'u sevdin mi?
Çok seviyorum, evet.
Başka nereleri gezdin?
Bodrum, Antalya, Türkiye'de.
Beren hocam orada görüşürüz.
Aha.
Bodrum, Antalya,
Ankara?
yok, Antalya gitme.
Aa, başkente neden gitmedin sen?
Gitmedim. <laughs>
Türkiye'nin başkenti İstanbul değil, Ankara, biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Tamam, orayı da bir ziyaret et mutlaka.
Tamam.
Benim canım Ankara'm.
Tamam, gideceğim.
Ankara hemşerilerime de buradan selam olsun. Evet, 3 numara.
Sağ ol abi.
Ben Rana. Umarım bir daha ismimi unutmazsın. 20 yaşındayım,
Oo.
Aa kanka başlar başlamaz tribi yedi.
dansçıyım. Aynı zamanda inşaat mühendisliği okuyorum. İkinci sınıf.
Başlar başlamaz
Wow.
Süper.
tribi yedi.
Nerede okuyorsun?
Wow.
Gelişim Üniversitesi.
Peki dansçıyım dedi.
Bayağı gelişmiş bir insan, anladın mı?
Evet. Benim seçeceğim belli oldu.
Anladık kanka tamam.
Ne tarz bir dans bu?
Daha çok ladies yapıyorum.
Ladies.
Ladies hemen araştıralım.
Ladies.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Benim neydi?
O soralım o zaman.
Evet. Ladies nasıl bir danstır?
Ladies.
Ya daha çok kadınsı danslar, high heels
Kadın mı yapıyormuş?
Kadınsı.
tarzları.
Anlamadım ya.
Yok kanka erkek
Ha.
Dansa ilginiz varsa
yapıyor. Yani kadın yapıyor.
Kadın danslarmış.
Ladies dance diyor
Yani
High
ya.
böyle gidip Brezilyalı futbolcular gibi dans
Heels'a benzer bir dans mı?
Evet, benzer, sadece topuklu
etmiyormuş.
Brezilya futbolcular.
ayakkabı yok.
Ha, high kanka harika bir dans.
<laughs> Biraz geç kanka.
Ben High Heels'ı da bilmiyorum.
Değil mi? Bir de dördü dinleyelim kanka.
Mükemmel bir dans. Evet, buraya da tam olarak teşekkür ederiz.
Sonra elemeye geçelim.
4 numara.
Ben Narin.
20 yaşındayım.
20 yaşındayım.
Bilgi Üniversitesi'nde odyometri okuyorum.
Okuyorum.
O ne lan?
Ne okuyorsun?
Ona da bakalım.
Sağlık okuyorum, sağlıkçıyım.
Ha, odyometri mi deniyor?
Ya sırf kontenjan dolsun diye açmışlar bu
İşitme, evet, kulak.
Aa, süper, harika.
bölümlere.
Onun dışında modellik yapıyorum, dansla
Tecrübelisin Eylül'cüm.
Wow, wow.
uğraşıyorum.
Evet, modellik ve dans fix.
Evet.
Dansın hangi alanı? Sen de mi ladies?
Yo, Türkçe pop benimkisi.
Türkçe pop mu?
Türkçe pop.
Evet.
O ne oluyor?
Türkçe pop nasıl oluyor la?
Club'lardaki şu şey dansı mı?
Ha şey mi?
<laughs>
Yok yok, çoğunluk sokak
Tarkan'ın dansı mı?
He.
dansı tarzı.
İşte kızı kızı
Kız
Ha, hip hop.
gel. O da
geldi.
Edit
olabilir.
Aya
falan da olabilir.
Aynen hip hop tarzı.
benzer yüreğim.
Anladım. Peki teşekkür ederiz. Evet. Ne düşünüyorsun Yunus'cum?
Yani hiçbir şey anlamadım. Doğruyu söyleyeyim.
Hiçbir şey anlamadım.
Aynen.
Yayıncıyım derim oğlum, ne iş reklam işle kokuyorum diyeceğim.
Ama yani yaştan gidiyorum. Kafama hangisi daha çok uyar diye düşünüyorum.
Derim yayıncıyım, influencer'ım, YouTuber'ım, adamım, karizmayım,
Ya kafanda bazı kişiler belirli.
Aynen.
O zaman çok fazla uzatmıyorum ben.
güzelim, yakışıklıyım, komiyim derim.
İlk tura hemen bir geçelim ki kıyafetleri de bir tık görelim istiyorum.
Tamam ya.
Aynen. Ben de bunu çok istiyorum.
Senin için de. Tamam, süper, harika. O zaman 5'ten geriye doğru sayıyorum ve elediğimiz arkadaşımızı bize söylüyorsun. Tamam mı?
Aha.
5, 4,
Bence İran'da gitti yaştan dolayı ya.
4, 3,
3, 2,
Ya da 3 tripten dolayı.
2, 1.
1.
2 numara diyeyim.
2 numarayı
Ha, yaştan.
Aa, 27, 27.
üzülerek perdenin önüne alıyoruz.
Gel bakalım
O da yaştan
Ne geliyor
27.
dolayı hiç yanlış anlamasın beni.
bakalım?
Evet, merhabalar.
İranlı abla.
Aa,
Gel buraya, buraya.
Merhabalar.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyiyim, sen nasılsın?
Merhaba, hoş geldin.
aa yaş belli ama
Aa,
Evet, seni orada tutalım.
ya. Fark bayağı belli.
evet evet 27 belli.
Yaştan bir elemiş oldu
Abla deriz, abla
Evet,
sanırım.
çekeriz mesela.
çok küçük kaldım
Tabii canım.
O burun kanka
senin yanında.
Bu nasıl model ya?
Ne oldu lan?
kanka fazla abartılmamış mı estetik burun?
Ha, uçan şöyle. Evet evet.
Oğlum kaydırak olmuş o. Çok
Bir de Pinokyo sanırım. Yalan söylemiş ya, burnunun uçuyor özel.
ha.
Ha, <laughs> Sıcı sıcı sıcı.
Da. Aynen.
Evet, sen mesela 20 yaşında bir erkekle date'e çıkar mıydın?
<laughs> Kanka ileri alsana.
Değil mi? Yaş sıkıntı değilmiş.
Evet.
Direkt kaldırsın
Yani değil.
Seni de buraya bıraktık.
palavranı.
Bay bay, sağ olun.
Palavranı.
Burada bir program yapıyoruz.
Çok ya.
Umarım kıyafetlerin alt kısımları gelsin.
Heh, geliyor bakalım altlar.
Evet, bakalım ne geliyor. Bir çok iyi ya.
Değil mi ya? Bir bence.
Evet.
Kanka 2 de çok iyi.
Evet Yunus'cum, ne düşünüyorsun kombinlerin alt kısımları hakkında?
Yani dediğim gibi ben daha böyle klasik kombinleri daha
Ya ikinin ayakkabısının rengine bak.
Üşütür mesela şu havada.
Bacak boyu falan çok iyi 2.
o yüzden şu en çok beğendiğim kombin 4 numaranın kombini.
La ne yapacaksın, orası sıcak ama.
4 numaranın kombini.
Aynen.
Evet.
Bu kadar yani. Daha üstüne ne yorum yapayım bilemedim.
Tamam, süper. Arkadaşlarımıza o zaman sorularını sormaya devam edebilirsin.
Tamamdır. 1 numara.
Efendim?
He.
Hı.
İlk date'te nereye gitmek isterdin?
Kafe.
Kafe. Başka neler yapmak isterdin ilk buluşmada?
İlk de ilk de.
Bizi duyabiliyor musun bir numara?
Duyabiliyor da düşünüyor.
Bizi duyuyor musun? Ha, cevap
Evet bir numara bir soru
Aklıma
vermen gerekiyor onlara.
cevapları evet sürekli.
gelmedi.
Aklına mı gelmedi? Tamam, aklına gelmediğini de bize söyle istersen. Biz de burada çünkü bekliyoruz senin bir şey demeni. Diyor ki sana ilk buluşmada neler yapmak istersin?
Heyecanlanmış Burak ağabey.
İstersen şimdilik 3 numaraya geçeyim.
Evet abi.
Sen o arada düşün. 3 numara sen ne yapmak istersin ilk buluşmada?
Ben ilk buluşmada bir kafeye gidip önce tanışmak isterdim.
3 3 3.
Evet, önce tanıştınız, muhabbet ettiniz, sohbet ettiniz.
Tamam. Aynen.
Sonra...
Tamam.
Sonrasında bir sinemaya gidebiliriz ya da bir konser vesaire olabilir.
Ama yok abla dur bir dakika.
Daha eğlenceli aktiviteler.
Dur dur bir Sami. Bir dur dur Sami.
Durdurdum. Ne dedi?
Hocam.
İlk date'ten konser sinema olmaz.
Olmaz.
İlk date'te kardeşim kafeye oturacaksın.
Semih Cenk mi dinleyeceksin amına koyayım?
He amına. İlk kanka ilk şeyden date'ten kafede oturacaksın. Ne bileyim atıyorum ya da sahil kenarında yürüyeceksin.
Sohbet, muhabbet.
Anladın mı? Sohbet, muhabbet edip birbirini tanıyacaksın. Ben konserde bangır bangır müzikte sen nelerden hoşlanıyorsun falan mı diyeceğim. Anladın mı?
Mesela anlamayıp ha iyi şarkıcı falan deriz büyük bir ihtimal.
<laughs> Aynen aynen. <laughs>
Bu aralarda ekonomi bayağı boktan.
Evet evet, en sevdiğim renk mavi. <laughs>
Tarz müzikler dinlersin. Tarz müzikler dinlersin.
Ben daha çok pop dinliyorum.
En sevdiğin sanatçı?
Ya Türk olarak Edis çok dinliyorum.
Yanına yanına. Yanına. Edis'in en sevdiğin şarkısı hangisi?
Ay, şu an sormayın da hiç şarkının ismi aklıma gelmez.
Nasıl en sevdiğin sanatçı?
En çok dinlediğim o.
Semih Cenk.
Anladım, tamam.
4 numarayı soralım.
Ben sahil kenarına gitmek isterim yani ne bileyim gün batımı olan bir yere.
Aa, bak.
Hani böyle daha güzel olur.
Sence bu.
Abla benden.
Bir kafeye, kalabalık bir ortama gitmektense sahil kenarı daha çok tercih ederim.
Ah, bu. Al git.
Al kahveni kardeşim
Baş başa olursunuz, daha sessiz, sakin, daha iyi
Aynen.
sahilde böyle şey yap.
Daha huzurlu, daha güzel bence.
Denizin ufuklarının akışında.
Süper.
Aynen. Hiçbiriniz bana sormadınız ama ben de söyleyeyim ya.
Sen de söyle.
Bence bana sorsanız ben şey derdim.
Bacaklarını mı gösteriyor anlamadım.
Yürüyüş, Bir yürüyüşe çıkalım.
Ha, bak bu çocuk da aynı düşünüyor.
İşte baş başa sohbet. Ben de işte bir tık en yakın cevabı 4'ten aldım şu an.
Tamam, sahilde yürüyüş yapılır.
Evet.
Tamam abla sen de
Aynen.
Yani 3 numarada ama sinema dedi bak.
sahile gidecek tamam.
Sinema uzun zamandır gitmemişsindir diye düşünüyorum.
Tamam da
Evet, bayağıdır
Değil mi?
ilk date'ten sinema mı olur abi?
Farklı bir aktivite olabilirdi o da.
Evet. Sinemadan çok konser beni daha çok sarar.
Deadpool izlemeye gidiyorsun düşünsene.
Daha ben
Senin en sevdiğin sanatçı kim? Son zamanlarda en çok dinlediğin şarkı.
Bir numaraya döndüm bir dakika.
<laughs>
Kimi dinliyorum? Hadise değil.
Hadise.
Tabii canım.
Tabii ki de
Aa,
Hı.
Hadise, yılların verdiği duayen, gerçekten inanılmaz yetenekli bir
Hadise baş yapıttır.
Sakinlerle Sıla galiba.
sanatçı. Gerek sahne şovlarıyla olsun gerek müziğiyle bizi bizden alıyor diyebilir miyiz?
Baba gibi prenses.
En çok hangi şarkısını
Evet, tam olarak öyle.
<laughs> Ananı sikeyim.
seviyorsunuz?
Şarkıyı yok ettim kanka.
Şampiyona şeker geliyor.
<laughs> Tamam, bir numara düşünebildin mi?
Seviyorum.
Düşündüm.
Evet, nedir cevabın?
Kafe, oradan sonra da deniz kenarı falan olabilir.
Kanka bir numara eğlenecekmiş gibi hissediyorum.
Evet.
Evet, süper.
Bir tık benim cevaptan kopya
Bir
Evet, bir tık kopya
Ağlayacak ya bir
utangaç ve
çekmiş.
numara.
hissettim ama
aynen
Kesinlikle.
neyse.
ağlama bir tane utangaçlık ve biraz
Burçlara inanır mısın Yunus?
İnanmam.
İnanmaz mısın?
İnanmam.
Hiç böyle çıktığın date'lerde arkadaşlarınla beraber otururken burç muhabbeti yapmaz mısın?
özgüvensizlik demeyeyim de kendinden emin konuşmaması da bence bir numara.
Ya yapılır da çok beni tutmuyor burç yorumları.
Öyle mi? Senin burcun seni yansıttığını düşünüyor musun?
Yok.
Düşünmüyorsun.
Yok.
Yok, düşünmüyorum.
O zaman önce arkadaşlarımızın burcunu soralım, sonra senin burcunu bir soralım.
Tamam. Bir numara
Geçsene kanka burç meselesi.
Koç.
Burç.
Koç, 2 oluyor.
Aslan.
Alo. Ha.
Aslan.
Dolma.
Senin burcun ne Yunus? Ne zaman? Numara? Başka sormak istediğimde bize söylüyorsun.
Aha geliyor.
5, 4,
Kanka bir elendi.
Bir elenmedi,
Bir gitti ya.
2, 1.
başkasını elediyse siktir olup giderim.
1.
1 numarayı üzülerek perdenin önüne alıyoruz.
Evet.
Gel abla.
Hoş geldin. Evet, merhabalar. Hoş geldin.
Çok tatlı biri.
Bir tık sessiz kaldın gibi.
Evet abla ya.
Ne diyeceğini bilemedin. Bir tık heyecan yaptın sanırsam. Heyecan yapılacak bir şey yoktu çok
Canın sağ olsun abla.
Sağlık olsun ablam.
fazla. Evet arkadaşlar, 1 numaranın kombininin üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Aşağı yorum kısmında belirtmeyi unutmuyorsunuz.
Utanmış utanmış.
Teşekkür ederim katıldığın için.
Çok belli.
Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ayakkabılar Fenerbahçe'ye benziyor.
Bay bay.
Ayakkabı Fenerbahçe'nin.
Evet. Yani ben de en baştan bu ikilinin finale kalabileceğini tahmin edebilirdim diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Olabilir. Ya bir tık sessiz kaldı da ondan ben.
Evet.
Evet.
Ondan vazgeçmek durumunda kaldım.
Evet. Bence 2 numarayı yaştan dolayı çok erken bir eleyiş yaptın diye düşünüyorum ben.
Öyle mi? Olabilir. Olabilir.
Çok hızlı elendi.
Yok abi yani sen 27 yaşında.
Ama bakalım son finale 3 numaramız ve 4 numaramız kaldı.
27 yaşında eleyecekti tabii.
Şimdi perdemiz kalkacak ve gelsin.
Çok doğru ilerliyor yani. Birden şarkı patladı.
Bir boy farkı yoktur umarım.
Aa.
Aa, dur dur abla
Bence yeter.
Anlayabiliyor musun kombinleri?
açma.
Evet, anlayabiliyorum.
Bakma.
Birinin boyu
Bakmadım ya,
<laughs> Bakma.
yetmedi.
suratları görmedim.
4 numara boyun kaçtı?
Birinin boyu yetmedi.
1.65.
3 numara?
1.67.
1.60.
Siktir lan.
Hadi lan. O
Ha
Nasıl ya?
zaman
siktir lan.
Evet,
ayakkabının inanılmaz bir
Ne?
anlayabiliyorum.
Bakma.
farkı var.
Bak.
<laughs> 2 santim mi fark var
Topukluğu bir göstersenize.
Bir dakika ayakkabıya görelim.
aranızda?
Bir şey diyeceğim o zaman beyazda 10 santim falan giymiş olması lazım. Biri 67, biri 65 ise imkansız kanka bu boy farkı.
Beyaz beyaz yürürken bakacağız. Topuk çok üstteyse dediğin gibi. Şey beyaz diyorum sarı.
Kanka bu kadar fark olabilmesi için 10 santimlik bir topuk lazım.
O zaman işte bakacağız.
Neyse bir git bakalım.
Onu nasıl yürüyorlar ya?
Bu arada ikinin fiziği kanka öyle işte. Kadın olmak çok zor şu an.
Bir santim yoktur bu arada.
İkinizden biri yalan söylüyor şu an, bir dakika.
Bence de.
Daha uzun bence.
Öyle mi? Yunus'cum arkadaşlarımızı tanımaya devam edebilirsin.
Bir tık daha kişisel bir soru soracağım bu sefer. 3 numara, son ilişki niye bitti?
Şöyle, ben ilgiyi seven biriyim.
Aa, benim topuklu değil tabii oğlum.
Son ilişkimde ilgi göstermediği için bitti.
Ne kadar sürdü ilişkin?
Hmm. İlgi de şarttır ya.
3 ay sürmüştü.
Ne zaman bitti?
Ya geçen sene diyebilirim.
Ama boğmayacaksın.
Geçen sene.
En uzun ilişkin bu muydu?
Şöyle en uzun ilişkim 5 ay sürdü.
Yunus, senin en uzun ilişkin ne kadar sürdü?
Aa.
Benim en uzun ilişkim sanırım 6 ay.
6 ay.
Aynen.
Tamam.
Benim de 6 ay sürmüş.
Benziyormuşuz.
Evet.
Evet. Benzerlik var. Senin son ilişkin neden bitti?
Benim son ilişkim...
Bak sosyal medyaya başladı. Bu çocuk aldatır diye.
Abi çok ilginç diye bir şey yok. Abi sevgililikte ilgi olacak, kusura bakmasınlar.
Hayır ya. Bizim de benzer sebeplerden galiba.
İlgiyi erkek de bekler, kadın da
Yunus,
İlgisiz mi kaldı?
bekler.
neden ilgi vermiyorsun bana?
Evet.
Yani bu şey olur.
Veriyordum ya. Anlaşamadık.
Neden ilgi vermiyorsun? Şu olabilir abi.
Geçinemedik. Yolları ayırdık diyelim.
Hayırlısı.
Evet.
İnsan sevdiğinden
Hayırlısı olsun.
Vereceksin abi dozunda ya
ilgi bekler.
4 numara.
boğmadan.
Benim ilişkim neden bitti?
Aynen, beklentiye ilgi beklentisine girer.
Anlaşamadığımız için bitti. Bir de biraz güven problemi vardı o yüzden.
Senin tarafından mı, onun tarafından mı?
Onun tarafından. Yani ben ona güvenmiyordum.
Abi benim tarafımdan diyecek yok.
Yani biraz aldatma gibi bir şey oldu.
Değildi.
O yüzden.
Hmm.
Oldu mu?
Bir şeyler değil.
Emin misin yoksa tahmin mi ediyorsun?
Emin değilim ama benden sonra hemen o kızla çıktı.
Ah abla o içindeki.
He, emin olman gereken bir konu
Evet, net bir şekilde
Çok doğru, çok
var abla.
söyleyebiliriz. O ilişkin ne kadar sürdü peki?
doğru.
Bir yıl.
Vay orospu.
Bir yıl.
Evet.
Oo, en uzun ilişkin o muydu?
Ay, ay pardon yani sen değil abi, abla.
Yani zaten ilk
Aa,
O çocuğa diyorum.
ilişkim tek oldu benim.
erkeğe de
İkisi de neredeyse bir yıl sürdü.
O erkek orospusu yani. Yanlış anlaşılmasın.
İlişki insanısın diyebilir miyiz sana?
Evet.
Çok sinirlendim birden.
Diyebilirsin. Süper. Yunus'cum sen ilişki insanı mısın?
Ben tam bir ilişki insanıyım.
Öyle mi?
Evet.
Tam aranan erkek.
Nasıl gülüyor? Adam
Aynen öyle.
Değil mi?
ben bu çocuğa gülüyorum kanka
Tabii canım.
Yakışıklı, boylu poslu,
Instagram'da.
Çok fena.
işinde gücünde.
Ya.
Kemer yalnız biraz
Daha ne olsun? Haksız mıyım?
Haklı. Vallahi hiçbir şey diyemedim.
çıkmış reis onu bir.
Haklıyım. Evet. Arkadaşlarımızı tanımaya devam edebilirsin. Birer soru daha sor istersen.
Bir erkekte ya da karşı tarafta nelere dikkat edersiniz? Ha, 3 numaradan başlayalım.
3 numara. Bir erkekte aradığın şeyler nedir? Siz neden el ele tutuşuyorsunuz
Heh.
Hı.
arkada?
Arkadaş oldular.
Çünkü benim en yakın arkadaşım o yüzden.
Ha öyle mi?
Öyle mi?
Aa!
Siz yakın arkadaşsınız.
Aa!
Evet.
Bize bunu neden söylemiyorsunuz canlarım?
Kız bu şey ya.
Ha?
Çok ilginç bir konum oldu şu an.
Güzel. Evet, harika.
Kanka Cengiz'le Ezel ilişkisi.
<laughs> İki arkadaş yarışıyor birbiriyle. Ne zamandır arkadaşsınız?
Ömer oldum lan.
<laughs>
1,5 yıl olacak.
1,5 yıl.
Evet.
Siz aynı üniversitede miydiniz?
Hayır, aynı üniversitede değiliz.
Kanka ben en yakın arkadaşım
Nasıl tanıştınız?
Sektörden
bulmak önce benim arkadaşım bu çocuğu beğenecek, ben derim ki beni ele. Yani siktir olup git.
Evet.
tanışıyoruz. Modellikten falan.
Aynı şekilde tanışmışlar. Yakın arkadaş olmuşlar. Beraber mi yaşıyorsunuz?
Mesela şimdi birini seçince diğeri demeyecek mi?
Hayır.
Kötülemeyecek mi ona seçmediği için onu?
Yok kanka yakın arkadaşlar kötülemez yani.
Hiç inanmıyorum abi.
Niye yaşamıyorsunuz o kadar yakınsınız?
Ben ailemle yaşıyorum, arkadaşım da ailemle yaşıyor.
Ben de ailemle yaşıyorum.
Tamam.
Artık bir eve çıkılır beraber.
İleri al reisim ya.
Buradan. Evet, yakın arkadaş
Dikkat etmesini isterim. Ondan sonra kişisel özellikler olarak
edersin.
Yani dış görünüş olarak bir
esmer.
Esmer.
ideal erkek çizsen ne çizerdin?
Kumral, sarışın, nefes alsın yeter.
Ya esmer olmalı. Ben birazcık Kore kültürü sevdiğim için hani Kore stili bir
Allah, abla, abla bir abla, abla,
Erkekle beraber olur musun?
Geçtim.
abla.
ya çok hani aynı boydaysak olabilir ama benden kısaysa olmaz.
Olmaz, bence de olmaz.
Yanında topuklu giyemeyeceğim bir erkekle olmaz.
Kesinlikle katılıyorum, evet haklısın.
Ondan sonra vücuduna dikkat etmeli, fiziği iyi olmalı bence.
Spor yapıyor musun sen?
Ya dansçı olduğum için tabii ki yapıyorum.
Tabii, hayatın spor. Yunus sen spor yapıyor musun?
Ben uzun yıllar yaptım, şu an bıraktım.
Hı hı. Neyle uğraştın?
Boks ve sörf.
Boks ve sörf.
Tabii canım.
Ketçap mayonez de olsun mu abla?
Wow. Türkiye'de sörf. Akyaka'da mı yapıyorsunuz? Nerede?
Hem Akyaka'da hem Marmaris'te.
5 TL ile menüyü büyütelim mi abla?
Ben sörf çok severim.
Öyle mi? Yaptın mı?
Hiç yapmadım. Yapabileceğime de inanmıyorum. <laughs> Ama izlemesi çok keyifli bir spor. Sörfçülerde böyle şey vardır ya, Amerikan şeyin kültürünün etkisi altında kalmışızdır biraz.
İleri abi de.
Sörfçüler böyle Miami'de
Tamam.
Güven zaten bu üç olur, bu problem
Güven.
tercih
Hep aynı şeyleri
Güven.
olduğu zaman
Öyle.
söylüyorlar bu arada. Güven, müven, o bu.
Öyle mi? Çok kararsız.
Ne Ozan Güven mi?
Çok zor. En zor kısma geldik.
Ben sana soru sor diye, tanı diye ondan dolayı soruyorum. Sen hasta mısın?
Ben hasta değilim.
Ama Yunus için geldin sen.
Ama Yunus için geldim.
Evet, harika. Yakın arkadaştan destek alalım istersen.
Durdursana be.
Heh.
<laughs>
Niye zorbasın bu kadar?
<laughs> Kanka sorma.
He. Neden bu kadar zorbasın? <laughs> Niye bu kadar zorbasın? <laughs>
<laughs>
Çok ince ya. Bilmiyorum, belki yapısı öyledir ablanın, bilmiyorum da.
Ablanın yapısı öyledir. Abla mesela şeydir yani. Bunu yanlış anlamayın, eleştiri anlamında söylemiyorum. Zaten etmemesi de güzel bir şey. Hani atıyorum küfrü mal, salak, anladın mı? Sadece bu mesela bu şeyde olan mesela o insandır mesela.
Ya Erman. Evet.
Güzel bir şeydir yani. Güzel bir şey.
Evet.
Var mı yakın arkadaş, ne sorabiliriz? Gel buraya gel.
Çok tatlı bir gülüş bence.
Gel.
Hangisini seçerse seçsin sonrası diğer kıza da ben date'e çıkabiliyor muyum?
Ebesinin ama abi.
Oha.
Var mı öyle bir kampanya?
Evet ya, ikisini alıp gidelim. Öyle
Aa, çok kasıldı ama
Evet.
kampanya açalım.
çocuk.
Bir dakika.
Arkadaş arkadaş gidelim işte.
Burada da yanımızda da iki yakın arkadaş var.
Çocuk çok kasıldı.
Perdenin arkasında da iki yakın arkadaş var. Onların tercihi tabii ki de bu.
He, bu arada çok merak edilen bir yüz.
Ben bir şey diyemiyorum.
Kameraman.
Aa evet.
Tabii canım.
Aa,
Aa!
Evet, Yunus'un kameramanı kendisi.
gizli kahramanlar her zaman.
Tanıyanlarınız vardır herhalde.
O gülüş sesi bu abiden geliyor demek ki.
Hiç yüzünü gösteriyor musun?
Gösteriyoruz arada.
Gösteriyorum.
Öyle mi?
Aynen.
İyi tanıyan.
Gizli forvet.
Oğlum, bu adam da yakışıklı.
Teşekkür ederim.
İki tane yakışıklı bir eleman var. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
O zaman dörtlü date'e çıkalım.
Ha öylesiniz.
Öyle mi?
Dörtlü date'e döndü program bir anda, bir dakika.
Aa, kızlar da okey. İyi, güzel. E şimdi Yunus kimi seçerse diğer tarafı arkadaş
Ama hangimiz hanginizle?
Fark etmez.
olur.
Ha.
Fark etmez mi?
Oha. Çocuğu görmediniz be.
Abla bir dur, bismillahirrahmanirrahim. Bir dur abla. Hani Yunus için gelmiştiniz abla, birden fark etmez oldu.
<laughs> O zaman arkadaşlar siz isterseniz bir el ele tutuşun. Bir ilk enerjiyi bir alın bakalım birbirinize. Yüzünüzü göstermeden, evet. Geliyor arkadaşlarımız. Yüz göstermeden uzatalım elleri.
Gel.
Gel.
Çakıcıya benziyor elimiz ama.
Kanka bence bunlar böyle date'e
Ben çok
Tamam.
çıkacak.
<laughs>
Tamam, ben de
Bence bunlar böyle date'e
Evet.
temas aldım.
çıkacak.
Süper.
Uf, çok cringe
Kararlar verildi mi?
Çok ilginç şeyler yaşanıyor.
oldum ya.
Verildi galiba.
Ya oğlum ya.
Ben verdim.
Çok ilginç şeyler yaşanıyor şu an stüdyoda.
Öyle mi? Sen verdin mi?
Kanka ben de anlamadım.
Hangisi?
Çok garibime gitti.
<laughs> Evet.
Hiç fark etmez. Nefes alsın yeter.
Yunus sen kararını verdin mi?
Ben verdim.
Verdin mi?
Aynen.
Elinle göster bize kaç numara olduğunu.
Hadi bakalım.
Evet, tamam. O zaman el etmiyorum şu anda.
Parmağıyla gösteriyor ya bir de.
Yakın arkadaşla devreye girdiği için eleme yapmıyoruz ve 2'ye 2 date'i kabul ediyoruz bu şekilde.
Size de yaygın anlar.
Konsept bir anda çok değişti.
Konsepti bir anda çok değiştirdik ama iki yakın arkadaşı, iki yakın arkadaşı iki tarafta kabul ettiği için ben de bunu onaylıyorum. O zaman perde kalksın ve
Asla kabul etmeyeceğim şeylerden birisi.
<laughs>
kavuşma anı gelsin bakalım. Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Evet. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa.
Merhabalar. Sizi böyle alalım.
Merhaba.
Abla 1.67 ise ben malım.
Evet, siz de el ele tutuşun beyler. Onlar el ele tutuşuyor.
Tamam, ben de 1.68'im.
Bu çok güzel.
Siz bende benim boyumla dalga geçiyordunuz.
Merhaba.
Bak bir ablalı 1.67.
Evet. Tanışın isterseniz bir.
İsmi neydi ben hatırlamıyorum.
Narin.
Bir
Narin.
Rana ben.
sakin ol.
Narin narin.
Yunus.
Rana ben.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz?
Ben çok güzel düşünüyorum.
<laughs> Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de güzel.
Ben de... He, ben sormuyorsun.
<laughs> Siz de güzel düşünüyorsunuz. Yunus'cum sen ne düşünüyorsun?
Mutluyum kararımdan şu anlık.
Evet.
Evet, mutluyum.
Evet.
Ben kimi seçtiklerini merak ediyorum.
Evet, açıklayalım o zaman. Bir dakika, açıklamadan önce siz seçiminizi yapın.
Hayır.
Oha.
Evet.
Oha. Abi sen ama artık karıştırıyorsun ortalığı ama bak.
Oha! Ama abi!
Yunus ses.
Tamam.
Tamam. Yunus, kimi seçiyorsun?
Nasıl? Ses çıktı bitti.
Ben 3 numarayı seçiyorum.
Rana.
Aynen.
Evet.
Ben 4 numarayı seçiyorum.
Evet. Sizin seçiminiz nasıl
Ben
Başka bir seçenek yok.
olurdu?
4 numara, sen de mi 3?
Siz seçim Yunus derse burada çıldırırım.
<laughs>
Gerçekten çıldırırım.
Evet, 4 numara.
Çok mutsuz gözüküyor hayır arkadaşlar.
Hayır hayır. Ben beyefendi seçiyorum.
Ha, zaten 1.90 değil.
Evet değilim.
Evet, 1.90 değil.
Evet, ona göre yaptık.
Abi ortalık çok
O
Evet.
kızıştı.
zaman sen seçildiyse birileri iyi.
Ortalık 56 oldu kanka.
Vallahi öyle oldu, çok karıştı.
Kimin eli kimin götünün cebinde belli değil yani.
Alakam yok. Alakam yok.
Gel.
Hiç beğenmedim programın sonunu. Ben.
Arkadaşlar o zaman eşleşmeleri çok abartmadığınız sürece.
Aa.
Evet arkadaşlar, valla umarım beğenmişsinizdir programı.
İyi, yakıştı, güzel.
İzlediğiniz için hepinize çok görüşmek üzere.
Allah mutlu mesut etsin. Bu dörtlü çok güçlü. Hadi bakalım başka videoya geçiş. Mertcan Bahar. Avrupa'nın en gariban ülkesi.
Bu arada bu üstteki Orkun'un gittiği köyle aynıymış.
Heh. O zaman.